Burası bir bina. Ama altına ne yapmışlar bakalım. Altına çok güzel bir, bak sütunlara bakar mısınız? Burada bazen e, Roma döneminden çok şeyler var. Ama bu Roma dönemi değil de ona benzetmişler. Çok güzel bir çeşme yapmışlar. Gerçekten yüzlerce çeşme gördüm. En güzel çeşmelerden biri de bu. Bak figürlere bakar mısınız? Neler yapmışlar. Efendime söyleyeyim. Bak çeşmede bura. Bak kaç tane akıyor? İki tane akıyor. Ve o nereye akıyor? Aşağı bir yer yapmışlar. Bak buraya da öyle bir yer yapmışlar. Buradan kanalizasyona veriliyor. Ve kanalizasyona verildikten sonra da nehirlere dökülüyor. Ben nereden geldim? Bak şu caddeden geldim. Bura kafe. Bak şura ayrı bir sokak. Burada her muhakkak bayanın yanında köpek var. Bak. Burada böyle bir yer. Yine çeşmeye döndük. Poşetimi alıyorum. Güzel bir caddeye doğru gidiyoruz. Ha, bu cadde güzel, evet. Bu caddeden geldim. Bak bu caddede pazar kurmuşlar.